Şimdi Ali abi şöyle devam edelim. Sana da aynı soruyu soracağım tabii ki ama bu sırada bir inceledim. Cümleler şöyle gelmiş bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan. Bakınız bizim ülkemizde hali hazırda 16 milyon emeklimiz var. Emekli maaşlarına 7 bin lira eklemek demek bütçeden yaklaşık 1.4 trilyon lira. 10 milyon lira eklemek demek, 10 bin lira eklemek demek 1.9 trilyon liralık bir kaynağı burada aktarmak demektir diyor. Sadece 7 bin lira veya 10 bin lira olarak ifade edilen ek artışın maliyetini anlatıyorum diyor. Yani 2024 yılı boyunca ülkemizde tek çivi çakmasak, tüm yatırım bütçesini buraya aktarsak bile bu gideri karşılamaya yetmiyor. Aynı şekilde deprem harcamalarının tamamını bu iş için kullansak yine olmuyor diyor. Ve şu an böyle piyasada 7 bin lira verirsin, 10 bin lira verirsin, seyyanen zam verirsin diyenleri de emekleri tahrik ediyorlar diye de suçluyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Hem senin görüşünü alayım, hem tabii bu darbe girişimiyle ilgili de yorumun nedir?
Ferit tabii bunları söyleyen Erdoğan sonra bir cümle daha söylüyor emeklilerle ilgili galiba, onu unuttun.
Hı.
Emeklilerle ilgili emeklilerin zorda olduğuna yönelik bir açıklama daha yapıyor bildiğim kadarıyla.
Evet, onu yayının başında söyledim. Yani emeklilerin zorda olduğunu biliyorum diyor.
Evet, tekrar söylersen yani daha iyi olacak çünkü.
Farkındayım. Hemen bulayım onu. Cümle neydi bakayım bir. Bu konudaki adaletsizliğin farkındayız. En düşüğü 10 bin lira olan emekli maaşı ömrünü kendi ve ailesi için harcayan vatandaş için elbette yeterli değil diyor.
İşte tüm hikaye burada. Bir, yeterli olmadığını biliyor. Geçinemeyeceklerini biliyor ama para da olmadığını biliyor. Tüm hikaye şöyle başlıyor aslında. Bak bugün tarihsel olarak önemli. 27 Şubat Erbakan'ın ölüm yıl dönümü. 28 Şubat o 1000 yıl sürecek postmodern darbenin yıl dönümü. Ve yine ilginç bir şekilde Ecevit'in 1978'deki iktidar döneminde, 1979'daki iktidar döneminde TÜSİAD bildirisini hatırlasın herkes tarihsel olarak lütfen. TÜSİAD bildirisini Memduh abi daha iyi anımsar tahmin ediyorum. Gerçekçi çıkış yolu başlıklı bir ilan yayınlanmıştı 12 Mayıs tarihinde. Şimdi ve bundan sonra da Ecevit biliyorsunuz 5 ay sonra istifa etmiş ve Türkiye'de 3. MC iktidarı kurulmuş, ardından da 12 Eylül darbesi gerçekleşmişti. Yine biz hatırlıyoruz bu TÜSİAD.
Yok, 3. MC iktidarı kurulmadı. Pardon, Ali pardon, özür dilerim canım. 3. MC kurulmadı. Hayır. Süleyman Demirel Adalet Parti Genel Başkanıydı. Azınlık hükümeti kurdu. Bir tek Erbakan güvensizlik oyu vermediği için, güven oyu da vermedi. Hükümet kurulmuş kabul edildi ve Süleyman Demirel hükümeti Milli Selamet Parti'nin vermediği güvensizlik oyu ile yoluna devam etti. Sonra başka neler oldu? Zaman gelirse, yeri gelirse onları da anlatırım tabii.
Tamam, azınlık hükümetinde kimler vardı Memduh abi?
Hiç kimse, Süleyman Bey'den başka kimse. Hepsi Adalet Partiliydi.
Kendisi kurdu.
Hepsi. Sadece hiç kimse almadı.
MHP destek vermedi mi o dönemdeki o iktidara?
Hayır. Zaten MHP'nin 3 tane milletvekili vardı. 3 milletvekili vardı. Onlar 3'ü milletvekili güven oyu verdiler. Ama bakan almadı. Hayır. Demokratik Parti'den hiçbirisinden bakan almadı.
Şimdi
Zaten Cumhuriyet Halk Partisi, Demokratik Parti.
bunu niye anlat?
Hayır, ben yanlış anlama. Yani tarihten yanlışlık yapmayalım.
Bunu niye anlat? Yok yok, hayır, düzeltmek iyi. Olur mu öyle şey? Düzeltmeniz son derece önemli. Ama bunu niye anlatıyorum? O açıdan söylüyorum. Çünkü TÜSİAD bildirisinin verildiği tarihi 13 Mayıs tarihinde, 12 Mayıs tarihinde Memduh abi, hatırlarsın Kenan Evren 1980 darbesini gerçekleştirdiğinde şöyle bir açıklama yapmıştı. Demişti ki aslında biz 1979 yılında darbeyi yapacaktık. Yani bir yıl önce darbeyi yapacaktık ama şartlar olgunlaşmadığı için darbeyi yapmadık demişti. Şimdi Ecevit 5 ay sonrası iptal etmiş ve işte mazot, benzin kuyruklarının o olduğu döneme denk gelmişti. Bunu niye anlatıyorum? Kasada tam takır olursa Memduh abi, dışarıdan da para bulamazsanız ve içeride de desteği yitirirseniz o ülke iyiye gitmiyor. Yani karamsar tablolar ortaya çıkıyor. Ben şimdi sürekli olarak darbe, darbe, darbe diye bir darbe tehdidiyle ilgili darbe olabileceğine yönelik bir okuma gerçekleştirirken belki kimileri bunu bir askeri darbe gibi algılıyor olabilirler. Ben bir askeri darbeden söz etmiyorum Memduh abi.
Hele bu ordu, bu hükümete darbe yapmaz.
Önce onun altını çizeyim. <clears throat>
Açık olalım ya, net olalım.
Nasıl bir darbe? Nasıl bir...
Onunla ilgili yutkunmak istiyorum sadece Memduh abi.
Yok yok.
Bu
Ben net söylüyorum. Bu ordu, bu mevcut ordu,
Memduh abi bir iki tane şey anlatacağım, sonra düşüncemi daha farklı olarak paylaşacağım. Şimdi biliyorsunuz önümüzdeki gün Türkiye-Rusya krizi var. Yani bu kriz patlayacak.
evet,
Önce onu söyleyelim. Putin gelişini iptal etti biliyorsunuz.
bir ihtimal var. Biliyorum.
Rusya ile gıda hariç tüm ticaret finansal akışı durduruldu. Bir.
O Amerika'dan.
ABD Rusya'ya iş yapan şirketlerimize yaptırım uygulamakla tehdit etti ve 5 şirketimize yaptırım uyguladı. Putin bir ara Türkiye ziyaretini iptal etti. Rusya yetkilileri artık tahammül edilmesi zor olan uygulamalarla karşı karşıyayız dediklerini kamuoyunda duyurdular. ABD Türkiye'yi Ukrayna'nın hükümeti Zelenski'nin durumuna düşürmek istiyor diye iddialar söz konusu. Rusya ilişkilerinin bozulması Türkiye'yi savunma, enerji, doğalgaz, petrol tedariği ve ticari konularda zor duruma düşüreceği iddia ediliyor. Çünkü Rusya'dan çok ucuza petrol alıyoruz ve içeride vatandaşa çok pahalı bir şekilde satıyoruz. Onu özellikle ifade etmek gerekiyor. Doğalgazla ertelenen borçlarımız var. Bu yıl ikisini birden ödeyecek miyiz, ödemeyecek miyiz, neler yaşanacak bunu göreceğiz.
Ve şimdi Türkiye Rusya tarafından da bir kıskaca alınmış durumda. Yine 1 Nisan sonrası Hakan Fidan'ın değişebileceği iddiaları konuşuluyor Memduh abi. Bakın çok stratejik bir adımdan söz ediyorum. Ve yine Erdoğan'ın bugünkü açıklaması, yani emeklilere para yok çünkü para yok, yani kasa yok kardeşim, biz nereden vereceğiz bu parayı diyor. Ama bu siyasal iktidarın bu sözünün arkasındaki şu soruyu sormak gerekiyor. Tamam, çok güzel. Devlete personel almaya devam ediyorsunuz. Kemerleri asla sıkmıyorsunuz. Lüks harcamalar devam ediyor. Güvenlik harcamaları olağanüstü olarak devam ediyor. Onun birçok nedeni olarak anlatabilirsiniz. Aynı zamanda ihaleler devam ediyor. Ödemeler devam ediyor. Yani o pahalı ihaleler bir taraftan hala yapılmaya devam ediliyor. Bir taraftan satılmaya devam ediliyor Memduh abi. Ve Türkiye 2002 yılında AK Parti iktidara geldiğinde satabileceği elinde çok şey vardı. Bugün satabileceği çok şey de kalmadı Memduh abi. Ve enerji meselesi var da Memduh abi, elinde Türkiye'nin ne kalır sorusunu sormak gerekiyor.
Yok, var bu.
Ya BOTAŞ'ı, MOTAŞ'ı, Türk Hava Yolları'nı...
Ha. Kimin umurunda?
Neyse Memduh abi. Yani kısacası <laughs> o tebessümün ne anlama geldiğini ben en azından hissediyorum Memduh abi.
Kimin umurunda?
Ama asıl olayım şurada. İnsanlarını, yani Türkiye'nin %80'ini yoksulluk sınırının altına mahkum eden bu siyasal iktidar, milletine ve vatandaşlarına gelince yok ama kendine ve yandaşlarına gelince alabildiğine açıldığı, keselerin, çuvalların açıldığı bir ortam içerisinde Türkiye bu ekonomik şartları sürdüremez ve 1 Nisan sonrası Türkiye'de olağanüstü gelişmeler olur. Bugün Anayasa Mahkemesi'nin Erdoğan'ın kararnamelerine anayasaya aykırı diye iptal edilmesinde kimse rastlantı görmesin. Tekrar söylüyorum.
Öyle herhalde yani. Hayır herhalde ama bunu da Erdoğan'la konuşmadan yaptıklarını zannetmiyorum ben.
Yani bu Anayasa Mahkemesi,
Ben Erdoğan'la konuşmadan yaptıklarını zannetmiyorum. Erdoğan hazırlık yapıyor diye sizinle burada kaç programdır söylüyorum.
o zaman soru şu. Erdoğan iptal mi edin dedi Memduh abi.
Erdoğan'la konuştular. Erdoğan hazırlık yapıyor diyorum burada. Bakınız, yanılır mıyım? Yanılabilirim. Erdoğan'a güvenmem hiç. Ama şu kadarını söylüyorum. Devleti yönetemez noktaya gelirseniz artık ondan sonrası devlet yönetmek çok zordur. Şirket yönetmeye benzemez. Yani devlet yönettikten sonraki problemler, devlet, şirket batarsa bilen müdürü kovarlar, olur biter.
İşte tüm hikaye burada. Bunun için söylüyorum Memduh abi.
Ama yani
1 Nisan sonrası hiç alışılmadık, hiç bilmediğimiz farklı bir darbe şekliyle karşılaşırsak şaşırmayacağım Memduh abi. Benim tespitim bu.
Ben temennim darbe değil.
Yani abi ama iyi de abi bu ne?
Ama temennim darbe değil. Temennim bu Anayasa Mahkemesi kararlarından sonra bunu ben tamamen hislerimle, yani sezgilerimle söylüyorum. Erdoğan'dan habersiz alınabilecek kararlar değildir bunlar. Yani bunu çok net söylüyorum. Bu tekrarlıyorum, bilgi falan değil. Hiçbir yerden bilgi almadım. Erdoğan'ın 1 Nisan sonrası hazırlandığını artık söyleye söyleye bir hal oldum. İyi Parti'nin Millet İttifakı'ndan kopması, Meral Hanım'ın Erdoğan'a ve CHP'li Erdoğan'a yakın durup CHP'li adaylara cephe almasının temel sebeplerinden bir tanesi de, değil mi? Ne kadar çok, ne dedim? Tahminim o ki dedim, İyi Parti başta olmak üzere, hatta büyük ihtimalle HDP bile Erdoğan'a şu mesajı verecekler. Ya merak etme. Yerel seçimleri kazan. Kazan kardeşim ama memleketle ilgili de tedbirleri al artık. Böyle bir şey denmemiştir ama yani baktığım zaman ya aptala malum olur misali galiba doğru düşünmüşüm diyorum kendi kendime. Bu bir
Ya Ali abi, Ali abi öncelikle biraz mikrofonunu biraz kısar mısın?
Ferit, benim Memduh abinin bu özellikle DEM konusundaki açıklaması ile ilgili daha farklı bir bakış açım olduğunu ifade etmek istiyorum.
Patlıyor.
Bu özellikle Grup Başkan Vekili İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Bektaş geçen gün bir röportaj söyleşi yaptı.
Beşiktaş.
O söyleşisinde iktidar kanadıyla görüşmediklerini ama görüşmeye de açık olduklarını ifade eden bir şeyi var, tespiti var. Şimdi zaten ne DEM Parti'nin ne de iktidar partisinin, AK Parti'nin bugün itibariyle arka planda görüşme yapıyoruz diye söylemeleri de mümkün değil. Realite açısından söyleyelim. Realite açısından söyleyelim. Ama ben bu seçimlerde, yani o hani Memduh abi diyor ya, ya seçimleri kazan tarzında, ben milletin bu dönem Erdoğan'ın beklentisini boşa çıkartacağını düşünüyorum. Önce onu söyleyeyim. Aynen 2019 yılında olduğu gibi ondan daha farklı bir şekilde sandıkta farklı bir cezalandırmaya gidebileceğini düşünenlerdenim. Bunu hep beraber yaşayacağız ve göreceğiz. İşte o kritik nokta 1 Nisan sonraki tüm tartışmaları, kurgulanmış tüm oyunları yeniden bozacaktır ve yeniden bir kurgu yapılacağını düşünüyorum. Yani bugün Hakan Fidan'ın görevden alınabileceği konuşulmaya başlamışsa, bakın Hakan Fidan'ın, Ticaret Bakanı'nın yeniden görevden alınabileceği konuşulmaya başlamışsa bunlar rastlantı değildir. Özellikle Erdoğan'ın eski başyaveri Ali Yazıcı'nın 15 Temmuz'da 3000 kişinin yaralanmasına sebebiyet vermekten sanık olduğu davanın duruşmasında yaptığı şu açıklamalar çok önemli. Ali Yazıcı MİT'ten geldiğini söyleyen fakat İbrahim Kalın ile bağlantılı olmadığını ima ettiği kişilerin baskısından yakınmış. Şimdi soru şu: o kişi kimlere bağlı?
Yani İbrahim Kalın'ın haberi olmadan o kişileri kim göndermiş olabilir? Yani kısacası MİT içerisinde ve devletin içerisinde bir çatışma, bir güç kavgası mı var sorusuna bakmak gerekiyor. Ve Hakan Fidan'ın görevden alınmasının hangi sonuçlara yol açacağını ve nelere yol açabileceğine de iyi bakmak gerekiyor. Kısacası ekonomik olarak Erdoğan iktidarının yolun sonuna doğru geldiği bir noktada, Rusya ile ilişkilerin bozulma noktasına geldiği bir noktada ve Orta Doğu'da kartların yeniden karıldığını görüyoruz. Nereden görüyoruz? Sisi ile barışıyorsun. Tüm İsrail'in Gazze'deki o politikasına rağmen İsrail'le köprüleri atmıyorsun ve ticarete hala devam ediyorsun. Ve Suudi Arabistan tarihinde Prens Salman çok önemli bir reform süreci başlatıyor. O yayınladığı videoyla ve dünya güzellik yarışmasına gönderdiği Suud kadınla başka Orta Doğu'da kartları yeniden karıyor. Bak, şeriattan vazgeçmenin belirtilerini gösteren Suudi Arabistan denklemi Orta Doğu'da tüm her şeyi yeniden bozar. Tam bu noktada Türkiye'de son geçen hafta yayınlanan ankette şeriat talebinin %10'lardan %16'lara doğru çıkmış olması da işin başka bir gerçeği açısından söylüyorum. O açıdan bu seçimlerde alınacak sonuç, ortaya çıkacak sonuç 1 Nisan sonrasında nasıl bir Türkiye ile karşılaşacağımızın da fotoğrafı olacak.
Şöyle anlıyorum.
Ali'ciğim bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey affedersin Ferit'ciğim.
Söyle, söyle. Buyurun, buyurun abi. Estağfurullah, buyurun.
Ali'ciğim Hamas İsrail'i bombaladığında seninle yaptığımız programda çok net hatırlıyorum. Arşivimizde duruyor zaten. Dedim ki Hamas İsrail'in ekmeğine yağ sürüyor. Bunlar büyük ihtimalle danışıklı dövüş bu işi yapıyorlar. Gelecek, dünyanın geleceğinde, yakın geleceğinde din devletlerine son verilecek. İsrail'de Musevi şeriatı, İslam ülkelerinde de İslam şeriatına dayalı devletler tarihe karışacak dedim. Değil mi? Hatırlıyor musun Ali'ciğim? Yani doğrulamak zorunda değilsin ama bizi izleyenler herhalde mutlaka hatırlıyorlardı.
Abi
Çünkü daha sonra.
bir şey sorabilir miyim? Şunu biraz açmanızı rica edeceğim. Tam anlaşılmadı çünkü yani. Bu darbe girişimi olma ihtimalini ya da darbe girişiminin askeri bir şekilde olmayacağını, ihtimallerin zor olduğunu Memduh Bayraktaroğlu söyledi ama Ali Tarakçı orada çok ilginç bir çıkış yaptın sen. Bir dakika abi dedin. Orada ben bir duruyorum dedin. Yani askeri bir ihtimali de mi düşünüyorsun Ali abi? Soru bir. Yani açık açık soruyorum. Bir de ikincisi şu. Bahsettiğiniz bu darbe aslında bir değişimden, yani aslında Cumhur İttifakı içindeki değişimden Hakan Fidan'a gitmesiyle beraber yani Erdoğan'ın artık yavaş yavaş dinlenmeye doğru çekilmesinden mi bahsediyorsunuz?
Benim olayım şu Ferit. İktidar ekonomik sorunları çözemeyeceğini anladığı andan itibaren ve aynı zamanda da kaynak bulamayacağını gördüğü andan itibaren ve çok ciddi bir kemer sıkma politikası izleyecekse bunu yapabilmesi için Türkiye'deki şu anda demokratik kırıntıları da ortadan kaldırılması gerekiyor Ferit. Daha otoriter bir Erdoğan'a dönüşme ihtimalini çok yüksek görenlerdenim. Memduh abi orada bunu çok daha farklı bir bakış açısıyla bakıyor. Ben de bu ihtimalinde güçlü olduğuna yönelik olarak bir okuma yapıyorum Memduh abi.
Hayır, ben diyorum ki bütün sıkı para politikaları, işte Korkusuz'daki yazılarım son herhalde 10 gündür hep bunun konuda. Bütün sıkı para politikaları bizim gibi ülkelerde mutlaka askeri darbelerle desteklenmiştir. Yani demokrasiden vazgeçilerek, ancak o dönemler kalktı gitti artık. 21. yüzyılda bizim bölgemizde, Türkiye'de askeri darbe olmaz. 15 Temmuz girişimi başka bir şey o. Onu konuşamayız. Onu bir gün gelecek konuşacağız. O ayrı. O askeri darbe, değil mi? Ama herkes benim ne söylemek istediğimi herhalde anlıyor şu anda. Fakat öyle bir hızlı dönüşüm var ki bu sene dünyanın büyük ülkelerinde, etkin ülkelerinde seçimler var. Ondan sonra hemen hemen önümüzdeki sene, bizde 4 sene, diğer büyük gelişmiş ülkelerde de bilhassa en az 3 sene bilebildiğim kadarıyla seçim yok. Kaldı ki oralardaki seçimlere gidilirken liderler, iktidar partileri nispeten daha az popülist davranıyorlar. Latin Amerika hariç. Gelişmiş ülkelerde daha az. Bizde 1 Nisan'dan sonra popülizm yapılabilecek hiçbir gerek yok. Neden? 4 sene seçimlere var. Demokrasiden vazgeçerek yapacaklarsa 1986 senesinde Turgut Özal'ın elinde böyle bir fırsat vardı. Kenan Evren Cumhurbaşkanıydı. Darbe yapmış birisiydi. Petrol fiyatları 25 dolardan 10 dolara düşmüştü varil başına. Olağanüstü bir fırsattı. Özal isteseydi %30'lardaki enflasyonu geri çekmek için bütün kamu yatırımlarını keser, maaşları sıfırlar, sabitler, maaş vermez, insanların kemerlerini sıkar, gükleme kalkarlarsa Kenan Evren ordu komple elinde pıt diye sokarlardı içeriye. Türkiye yeniden 24 Ocak kararlarını bir baştan daha yapardı. Ama buna ne dünya Özal'a böyle yap dedi, ne de Özal böyle bir şeyi kabul etti. Ne yaptı Özal'a? OECD rapor verdi Özal'a. Dedi ki bak arkadaş, durumun iyi değil.
Bu petrol fiyatlarındaki düşüşü bile doğru değerlendiremedin. Niçin? Çünkü sendeki işsizlik ki o zamanki işsizlik %6,5-7 falan he. Yani düşün. Yapısal sorunlardan kaynaklanıyor. Bir nevi kemikleşmiş. Sen şimdi Türkiye'de ekonomini büyütmeye kalksan, işsizliği önlemek için yatırımlar yapmaya kalksan bunu kamuyla yapacak. Kamu parasıyla yapacaksın. Kamu kaynaklarıyla. Senin kamu kaynakların da yok. Sen yıllık %3,5 büyümeyle gidersen işsizliği çözemezsin, zenginleşemezsin. Ne yapacaksın arkadaş? O zaman yapacağın bir tek şey var dediler Özal'a. Maaşları, ücretleri donduracaksın. Tamam mı kardeşim? Ve 24 Ocak kararlarının benzerini.
Bunu normal koşullarda Erdoğan bile yapamaz Memduh abi.
Özal İşte bak canım, 1 Nisan'dan sonra göreceğiz yapıp.
Bunu yapabilmeniz için askeri bir darbe olmaz ama askeri darbenin benzer bir darbe girişimi olursa şaşırmayacağım diyorum Memduh abi.
Ben de diyorum ki benim gördüğüm dünyada, aynı zamanda sadece gördüğüm değil, temenni ettiğim dünyada artık çatışmaların o kadar net, o kadar belli ki her şey, dünyadaki bütün çatışmaları din, mezhep, ırk bunlar çıkarıyor yani. Artık belli, bu biliniyor, görünüyor. Bilhassa siyasal İslam dünyada insanlık için ne kadar büyük tehlike olduğunu bu son Filistin'deki olaylarla daha da net gördük hep beraber. Afganistan'daki olaylarla gördük. Çünkü Hamas öyle bir örgüt ki, siyasal örgüt ki bütün dünyayı savaşın içine çekebilecek kadar her yolu yapabilecek bir örgüt. Bütün bunların hepsinin ben biteceği kanaat. Yarın bitmeyecek. Hayır. Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçiminden sonra 2025 yılıyla birlikte dünyadaki bu Suriye'den Amerika çekilecek, Irak'tan çekilecek. Çünkü artık Amerikan ekonomisi de Suriye'de, Irak'ta, hatta başka yerlerde, Pasifik'te, şurada burada milyarlarca milyarlarca dolar askeri harcama yapabilecek güçte değil artık Amerika. Yaparsa ne olur? Yapmayı devam ettirirse ne olur? İşte Çin dev gibi geldi. Değil mi? Almanya gerçekten her şeyle beraber ekonomisi gayet iyi. Japonya'yı geçti adamlar. Ben iyimserim.
Şimdi,
İnsanlara moral vermek için söylemiyorum. Ben iyimserim. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Recep...
Ama senin de Erdoğan artık olmayacak şeklinde yani yorumlarında vardı Memduh abi. Erdoğan, en azından Erdoğan dönemiyle ilgili vardı.
Ay bak ama hep şunu söylemişimdir. Bir, temennim şu ama tespitim şu. Böyle olsa harika olur ama Erdoğan yapar mı diye sor, yapmaz. Yine aynı şeyi söylüyorum.
Ama yapacak bu sefer. Yani yapmalı, yapmak zorunda bu sefer. Yani geçmiştekinden çok daha kötü şartlara gidiyoruz. Arkadaşlar F-16 alsak ne olacak? De ki aldık F-16. Amerika bize öpücükle mi verecek bunu? Para isteyecek abi. 20 milyar dolar. 20 milyar dolar da Rusya'ya doğal gaz parası. Sen oradan F-16'yı aldığın gün Putin diyecek ki ver paramı. Hadi buyurun. Yani bunlar Türkiye'nin çözümü değil. Hiçbirisi çözümü değil bunlar Türkiye'nin. Türkiye'nin çözümü ne?
Ya evet.
Amerika Birleşik Devletleri'nde, Rusya'nın da Ukrayna'daki savaşı bitirmeleri, İsrail'deki Netanyahu görevden almaları, Filistin'de artık bu saatten sonra daha en başından beri söylediğim şekilde Filistin halkının ekonomik çıkarlarına cevap verecek şekilde o bölgede yatırımlar, o insanların karınlarını doyurabileceği, normal çağdaş insanlar gibi en azından yaşayabilecekleri bir ortam yaratmak ama onlara da şunu söylemek. Arkadaş bak, biz size burada devlet kurma hakkı da vereceğiz. Ama önce ayaklanma yok. Silahlanma yok. Bizim lokantalarımıza, otellerimize, pastanelerimize canlı bomba olarak gelip sivil halkımızı öldürmek yok. Denileceğini sanıyorum. Bak sanıyorum. Temenni ediyorum ben bütün bunları. Erdoğan'ın da bu değişimlere uyabilmek zorunda, uymak zorunda olduğu kanaatindeyim. Abi olmazsa ne yapabileyim? Ben Erdoğan'ın yanında değilim ki Erdoğan'a. Çocuk mu Erdoğan? Benim dediklerimi yap diyeceğim. Erdoğan abi kimseyi dinlemiyor. Ama bu sefer 5 yıldır söylüyorum. Mr. Dolar, Mr. Faiz, Mrs. Enflasyon, enflasyon doğurgan olduğu için Mrs. Bu üçü diyorum Erdoğan'ı yenecek. Ne Kemal Bey yenebilir Erdoğan'ı, ne Meral Hanım, ne başkaları. Erdoğan'ın siyasetini, siyasi hayatını bir tek bitirebilecek olan üç kurum. Bunlar Mr. Dolar, Mr. Faiz, Mrs. Enflasyon. Ve oraya geldik işte.
Ama işte şu anda o zaman bitiriyor.
Ben diyorum ama bunu 5 senedir anlatıyorum. 5 senedir Allah aşkınıza yani vakit ayırayım kendime bulayım. Kim bilir o kadar çok videomda ya da Memduh Bayraktaroğlu, Mr. Faiz, Mr. Dolar yazın. Büyük ihtimalle bunlar çıkar benim videolarımda ya da köşe yazılarımda. Böyle Erdoğan başka türlü yenilemez.